Değerli basın mensupları, 2018'den bu yana görülmemiş bir servet transferi milletin gözünün içine baka baka yapıldı. İlkin şirketler kesiminin devasa döviz açık pozisyonları devletin sırtına taşındı. Bu süreçte Merkez Bankası'nın döviz rezervleri hoyratça kullanıldı. Ardından da faiz sebep enflasyon netice denerek enflasyonun oldukça altında kredi faizleriyle şirketler kesiminin finansman giderleri hafifletildi, bankalara olan borçları da azaltıldı. Şirket karları ise rekor hızıyla arttı. Dar ve sabit gelirliler enflasyona ezilirken şirketler ihya edildi. Özellikle de saraya yakın şirketler bu dünyada cenneti yaşadılar. Sarayın önceki bakanı çıktı, bu sistemden dar gelirliler hariç üretici firmalar, ihracatçılar kar ediyorlar diye açıkça da söyledi. Yine bu dönemde milli gelirden emeğin aldığı pay azalırken sermayenin aldığı pay giderek arttı. Ortada Erdoğan yönetimi tarafından millete karşı taammüden işlenmiş çok ciddi bir ekonomik suç, hatta ekonomik kıyım var. Ama bakıyorum bunun sorumluluğunu kimse üstüne almıyor. Atalarımızın dediği gibi kabahat samur kürk olsa bile kimse üstüne giymiyor. Değerli basın mensupları, aklı öldürürseniz ahlak da ölür. Akıl ve ahlak öldüğünde millet bölünür. Kadıyı satın aldığınız gün adalet ölür, adaleti öldürdüğünüz gün devlet de ölür. Fatih Sultan Mehmet adaletin, mülkün yani devletin temel direği olduğunu bu sözlerle anlatmış. Devlet yönetiminde doğru iliklenecek ilk düğme adalet düğmesidir. 2014 seçimlerinde Erdoğan'ın ağzından alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağım sözleri çıktığından beri devlet yönetiminde bir çürüme başladı. Akıl, izan ve ahlak unutuldu. Adalet yerle bir oldu. Ülkede, millette gün yüzü görmedi. Devletin kılcal damarlarına kadar soktuğu, ortaklık yaptığı, ne istediyse verdiği, darbeye teşebbüs edecek duruma gelene kadar seyrettiği hain FETÖ'nün rahle tedrisinde kumpas yapmayı öğrenen saray, yargıyı kendisi gibi düşünmeyenlere doğrultacağı bir silah olarak kullanıyor. Hain FETÖ bavul bavul sahte delil üretirdi. Saray rejimi gemi gemi azıya aldı. Sonradan çıkma boynuz kulağa geçti. İnsanların hayatlarını karartmak için bunların artık delile bile ihtiyaç duymuyorlar bunlar. Kendilerine hain FETÖ'den miras kalan dosyaları Gezi'yi karalamak için pervasızca kullanıyorlar. Gezi eylemlerinde hayatını kaybeden gençlere terörist yaftası yapıştırdılar. Yetmedi ailelerini meydanlarda yuhalattılar. Yetmedi ölen çocukların ailelerine davalar açtılar. Yetmedi havuz kanallarında akla hayale gelmeyecek saçma sapan komplo teorilerini millete gerçekmiş gibi anlattılar. Yetmedi ders kitaplarında Gezi'yi karalamaya kalktılar. Kendi kafalarına göre yazdıkları tarihi çocuklarımıza ders diye okuttular. Sonunda özgürlüğü haykıranlara, yeşili, doğayı, parkı savunanlara, Gezi Parkı sivil direnişine katılanlara ortada bir delil olmadığı halde ağırlaştırılmış müebbete varan cezalar verdiler. Şimdi de Yargıtay Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını görmezden gelerek hain FETÖ'nün dinlemelerini, tatil tarihlerini, çekilmemiş belgeselleri ve hatta tiyatro oyunlarını kanıt sayan bir dosyayı Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını da eğip bükerek onayladı. Eleştirerek onayladı. Bir hukuk katliamına ortak oldu. Vatandaşın protesto hakkıyla hükümete karşı suç arasındaki çizgi Bir delilin varlığıdır. Yargıtay'ın verdiği bu karardan sonra hükümete karşı her protestonun delil aranmadan hükümete karşı suç sayılmasının önü açılmıştır. Bu kararlar ülkemizin bir hukuk devleti olduğu konusunda içeride ve dışarıda ciddi endişelere neden olmaktadır. Yatırımcılar da bu ülkede malının, canının güvende olup olmadığı konusunda soru işaretleri duymaktadır. Güvensizlik ülkemizden temiz parayı, yatırımı, yatırımcıyı kaçırmaktadır. Kara paraya, mafya ve uyuşturucu parasına ülkemizi muhtaç etmektedir. Bugün Türkiye küresel organize suç endeksinde 193 ülke arasında ilk 14'te ise Türkiye Güney Amerikalı kaynaklı kokain ticaretinde küresel transit merkezlerinden biri olma yolunda ilerliyorsa, Türkiye'deki organ ticareti, insan ticareti ve silah kaçakçılığı konusunda bu değerlendirmede önemli tespitler yer alıyorsa bunun üzerinde dikkatle durmalıyız. Tüm bunlar olurken hükümet yine işin ucuzuna kaçmaktadır. Neden olduğu çürümeye aldırmadan varlık barışlarıyla bu çürümeye çanak tutmaktadır. Değerli basın mensupları, Alman şair Bertolt Brecht, adalet halkın ekmeğidir der. Adaletin olmadığı yerde ekmek yoktur. Bunu her geçen gün daha iyi anlıyoruz. 2013'te bu ucube rejimin düğmesine basıldığında ülkemizde kişi başına gelir 12.582 dolardı. O dönemde Türkiye, aynı yılda Türkiye hukukun üstünlüğü endeksinde de 59. sıradaydı. Ucube rejimle geçen birkaç yılda daha ortada ne savaş ne salgın varken kişi başına gelirimiz 3000 dolardan fazla geriledi. 2019 yılına geldiğimizde 9000 dolarlara düştü. Aynı dönemde Türkiye hukukun üstünlüğü endeksinde de çakıldı. 50 sıra birden geriledi, 109. sıraya kadar indi. Türkiye hukukta zemin kaybettikçe milletimizin cebi boşaldı. 2023 yılında hukukun üstünlüğü endeksinde 116. sıradayız. Yani yine Nijerya ve Mali arasında bir yerdeyiz. Bu ucube rejim kendinden önce Avrupa Birliği üyelik sürecini yürüten G20 üyesi olan bu ülkeyi Afrika ülkelerinin seviyesine geriletti. Bunun bir faturası var ve bu fatura her zaman olduğu gibi aziz milletimize çıkıyor. Bu hükümetin milletimize 2023 için vaat ettiği milli gelir 2013'teki seviyesinin altında. Yani hükümet yönetemediği için sebep olduğu 10 yıllık bir patinajı orta vadeli programda itiraf ediyor. Değerli basın mensupları, bu rejim önce milleti böldü, parçaladı, sonra da açlıkta, yoksullukta birleştirdi. Merkez Bankası verilerine göre sanayide çalışanların yarısı, giyim sektöründe çalışanların %70'i, inşaat sektöründe çalışanların %70'inden fazlası açlık sınırının altındaki asgari ücret ya da daha altında bir ücrette hayata tutunmaya çalışıyor. Hayata tutunmaya çalışıyor ifadesi öyle gelişi güzel sarf ettiğimiz bir ifade değil. Resmi verilere göre son 5 yılda 1477 vatandaşımız geçim zorluğu nedeniyle canına kıymış. Eylül ayında açlık sınırı 13.334 lira. Bir çalışanın hayatta kalmak için yapması gereken en az harcama ise 17.336 lira. 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı 43.000 liranın üstünde. Buna karşın asgari ücret 11.402 lira. Yine emeklilerin çoğunun aldığı maaş ise 7.500 lira. Çalışan da emekli de Erdoğan sayesinde açlıkla sınanıyor. Açlık bir sonraki nesillere miras kalıyor.
Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet, azmeden bir çoban sürünün Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel olabilmesinin yolunu açmıştı. Saray hükümetleriyle geçen 20 yılda ise ülkemiz evlatları ne yaparsa yapsın ana babadan kalma, yokluktan kurtulamadığı bir çürüme sürecine mahkum oldu. Asgari ücretli bir aile bugün evladını üniversitede okutabilir mi? Kaç parlak gencimizin ailesi çocukları hele de başka bir şehirde okursa masrafını karşılayabilir? Kiraya yetişilmiyor. Yol parasına, faturaya yetişilmiyor. Mutfak masrafına yetişilmiyor. Bu ülkenin en yetenekli gençleri kıyıda köşede heba olup gidiyor. Geçtik evin dışında bir yemeği, üniversite kampüslerindeki karavana yemek ücretleri bile bir yılda 3'e katlanmış. Üniversite öğrencilerine burs veren vakıflara verdikleri burs sayısının 10 katı kadar başvuru gelmiş. Türk Eğitim Vakfı'na gelen başvuru sayısı 100 bini aşmış. Öğrencilerin sadece gıdayla değil, kültürle, sanatla, sporla beslenmesi lazım. Ama gençlerin cebinde dışarıda arkadaşlarıyla bir çay içecek parası yok. Bunca emekli okusa bile gençlerin insanca yaşamalarını sağlayacak bir iş bulup bulamayacağı da artık belli değil. Üniversite mezunu işsiz sayımız 1 milyon. Ama bunlar bu milletin gençlerinin dertleri. Sarayın pudracı gençleri ise bugünlerde kaportasının her tarafına Erdoğan'ın ismi ve imzasını yazarak çakarlı arabalarla lastik yakma videoları paylaşıyor. Değerli basın mensupları, vatandaşlarımız hem işsizliğin hem de hayat pahalılığının altında eziliyor. Zamlar durdurak bilmiyor. Sadece son bir haftada elektrik ve doğalgaza gelen zamlar önümüzdeki aydan itibaren iğneden ipliğe her şeye yansıyacak. Enflasyon hayat pahalılığını daha da azdıracak. İstanbul Ticaret Odası Eylül ayı enflasyonunu açıkladı. İTO'ya göre aylık enflasyon %5,46, 5,5. Yıllık enflasyonda %73'ün biraz üzerinde. Yarın TÜİK'in açıklayacağı aylık enflasyonda İTO rakamıyla tutarlı olursa bir önceki ay olduğu gibi 12 aylık enflasyon yılın bitmesine 3 ay kala %62'ye ulaşacak. Bu gidişle aslında hükümetin enflasyon yenildiğinin çok açık seçik bir ikrarı olan %65'lik yıl sonu enflasyon hedefi bile aşılacak. Hükümetin başı böylesine acımasız bir hayat pahalılığı sürüp giderken emekli aylıklarına %25 zammı bile çok gördüğü emeklilerimizle dalga geçmeye devam ediyor. Dün meclisin açılışında yıl bitmeden bir zam olup olmayacağı, emeklilere bir zam olup olmayacağı kendisine soruluyor. Cevap inşallah maşallah. Emeklilerle oynamaya devam ediyor. Emekli canının çektiği bir bisküviyi bile alamadığını gözleri dolarak anlatırken emekli aylıklarına iyileştirme sorulduğunda sarayın püskevitçi ortağı sorumluluğu Cumhurbaşkanlığı hükümeti çalışıyor diye Erdoğan'a atıyor. Bu hükümetin sürmesi için sandıkta Erdoğan'ın yanında duran diğer Cumhur ortakları da, Cumhur İttifakı ortakları da bu çürümenin sorumluluğundan kaçmak için mızıldanıp duruyorlar. Biri çıkıyor faiz sebep değilmiş, bu orta vadeli program milletin derdine derman olmaz diyor. Diğeri bu memur zammı yetmez, enflasyon beklentisinin üstünde olmalı diyor.
Ama siyasette kuraldır. Nerede soyunduysanız orada giyineceksiniz. Bugün ortada olanlar da, plana sadık kaldım deyip seçimden sonra sırra kadem basanlar da hepsi oradaydı. Hepiniz oradaydınız. Erdoğan'ın seçim öncesindeki yalanlarından da, seçim bitince yaptığı zam ve zulümden de hepiniz müteselsilen sorumlusunuz. Değerli basın mensupları, bu hükümet ekonominin tüm vidalarını gevşetti. Şimdi ne yapsalar artık dikiş tutmuyor. Faiz artsa da döviz kuru ve enflasyon durmuyor. Renkli zeka küpleri gibi bir tarafı yaptık diyorlar, diğer taraftan bozuluyor. Cari fazlayla enflasyonu düşüreceklerdi, cari açık her ay rekorlar kırıyor. İhracata dayalı olarak büyüyeceklerdi, dış ticaret açığı 120 milyar dolara koşuyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı Merkez Bankası'nın rezervleri toparlandı, demek ki para geliyor diyor. Net rezerv dengesinin açığı 70 milyar dolara çıkıyor. Ne söyleseler kar etmiyor. Ülkenin dış borcu 3 yılda 70 milyar dolar arttı. Milletin bankalara borcu rekorlar kırıyor, arşa çıktı. Vatandaşların bireysel kredi ve kredi kartı borçları bir yılda tam 1 trilyon lira arttı. Sadece bu yılın ilk 8 ayında vatandaşın kredi ve kredi kartına ödediği faiz önceki yılın aynı dönemine göre %82 artışla 204 milyar liraya yükseldi. Faiz faiz dediler, faizle sonunda ipler koptu. İstanbul Sanayi Odası geçtiğimiz hafta Türkiye'nin 500 büyük sanayi kuruluşu araştırmasını açıkladı. Raporun sunumunda firmaların ticari borçlarının giderek arttığı, ekonomide bir yavaşlama durumunda şirketler arasındaki değer zincirinde bir kırılma yaşanabileceği uyarısında bulunuluyor. Bu sözün Türkçesi hepimiz birbirimize borçluyuz. Ekonomi bir durursa domino taşı gibi hep birlikte yıkılabiliriz. Aynı raporda çok önemli başka ayrıntılar da var. İstanbul Sanayi Odası'nın raporu Türkiye'de her alanda olduğu gibi üretimde de vasatlık tuzağına hapsolduğumuzu ortaya koyuyor. Türkiye'nin en büyük 10 sanayi şirketi arasında yarattığı katma değer bakımından yüksek teknoloji yoğunluğuna sahip tek bir kuruluş yok. Bundan 15 yıl önce Türkiye'nin en büyük şirketi olan orta düşük teknolojili şirket bugün hala daha Türkiye'nin en büyük şirketi. Teknoloji seviyesi de hala orta düşük teknoloji. Üretimin teknolojik dönüşümünü sağlama konusunda saray lafa gelince maşallah sırayı kimseye bırakmıyor. Devlet kurumları da katma değerli yüksek üretim diye sayfalarca raporlar yazıyorlar. Ama Türkiye sanayi üretiminde orta teknoloji tuzağına takılıp kalmış durumda. Çürüme buralara da yayılıyor. Sanayi sektöründe teknolojik dönüşümü sağlayabilmek için eğitimden hukuka, makroekonomik istikrardan yenilikçi kurumların inşasına kadar çok boyutlu bir strateji gerekiyor. Bu stratejiyi oluşturacak bir vizyon, uygulayacak da bir irade gerekiyor. Seçim öncesinde altılı masa olarak ülkeyi orta teknoloji tuzağından çıkaracak stratejiyi yazmıştık. Bari bunu kopyalasalardı. Saray hükümeti yine her zaman olduğu gibi işin ucuzuna kaçıyor. Vitrine eskiden dolandırıcı deyip görevden aldığı bakanı oturtuyor. İthal Merkez Bankası başkanlarını koyuyor. Böylece dışarıdan para bulabilirim, işleri idare ederim sanıyor. Ama olmuyor. Vitrindeki isimler ise parayı bulamayınca bu sefer zam zulüm olup milletin üstüne çöküyorlar. Son bir sözümüz de sanayicilerimize. Küresel rekabet için araştırma, geliştirme ve inovasyon olmazsa olmaz.
Ama İstanbul Sanayi Odası'nın raporuna göre araştırma, geliştirme çalışması yapan kuruluş sayısı 5 yıl öncesinin altına düşmüş durumda. Sanayi kuruluşları satışlarının giderek daha az bir kısmını araştırma, geliştirme harcamalarına ayırıyor. Hatta 2022'de Ar-Ge harcamalarının satış gelirlerine oranı en düşük seviyesine düşmüş vaziyette. Eğer bu ülke, sanayimiz küresel arenada rekabet edecekse sanayicinin de uzun dönemli perspektifle üzerine düşenleri yapması gerekiyor. Değerli basın mensupları, hakkı, hukuku, adaleti savunmak her şeyden önce bir prensip meselesidir. Yasa tanımayacaksın, anayasa tanımayacaksın, milletten bir aldığın motorlu taşıtlar vergisini bir daha almaya kalkacaksın. Anayasa Mahkemesi de bunu onaylayacak. Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeleri tanımayacaksın. Milletin hayrına bir şey söylediğimizde bizi yurt dışındaki ortaklarına şikayet edeceksin. Hakkını arayana, açım açıktayım diyene ters kelepçe vuracaksın. Sonra da sıkışınca artık mutat olduğu üzere gelin birlikte anayasa yapalım, herkes katkı sunsun diyeceksin. Bu çağrıyı yapanların derdinin ne olduğu belli. Eğer samimiyseler önce anayasaya, yasalara, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymaları lazım. Bizim anayasa konusunda başkaları gibi gizli ajandamız yok. Temel çerçevemiz Millet İttifakı olarak hazırladığımız güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisinde mevcut. Biz büyük önderimiz Atatürk'ün iki büyük eserimden biridir dediği partiyiz. Kimsesizlerin kimsesi, Cumhuriyet'in partisiyiz. Yokluk içinde olsa dahi birliğin gücüyle devrin egemenlerini dize getiren halkın partisiyiz. Cumhuriyetimizin kuruluşunda bir asrı birkaç yıla sığdırabilen bir partiyiz. Dünkü çocuk değiliz. Bu anayasa laflarının altında nasıl bir seçim hesabı olduğunu gayet iyi biliriz, görürüz. Önümüzdeki seçimin çok kritik bir seçim olduğunun da farkındayız. İl kongrelerimizi tamamlıyor, 4-5 Kasım'da bu süreci taçlandıracak kurultayımıza adım adım yaklaşıyoruz. Bu süreçte etik ilkelere bağlı kalarak partimizin kurumsal işleyişi çerçevesinde yapılan her tartışmadan istifade ediyor, bu tartışmalarla da güçleniyoruz. Eleştiriye kulak tıkamıyoruz. Ülkenin ve partinin selameti için söylenen her sözü can kulağıyla dinliyoruz. Kurultayımızda delegelerimizin mihenk taşına vurulacağız. Delege ne derse o olacak. O kurultaydan da hep beraber kol kola çıkacağız. Sonra bu süreçte biriktirdiğimiz bütün güçle yerel seçimler için çalışacağız. Biz milletimiz hizmetin en iyisine layıktır diyoruz. Milletimizi habitat toplantısı kisvesi altında tüyü bitmedik yetimin hakkıyla parti örgütü ve milletvekillerini Amerika gezilerine götüren belediyecilik anlayışına teslim edemeyiz. Vatandaşlarımızı millet hizmet beklerken, çocuklar açken ipek kumaşa baskılı tablolara binlerce lira harcayan saray tipi itibardan tasarruf olmaz diyen belediyecilik anlayışının eline hiç bırakamayız. Milletimizi önceki Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının dar gelirlilere konut yapılsın diye aldığı yerleri imarını arttırıp parselleyerek satan kupon arazicilerin insafına terk edemeyiz. Vatandaşa hizmeti ekmek Kuyruklarını gizlemek için ekmek büfelerini kaldıran vicdansızlara emanet edemeyiz. Halkımıza illallah ettiren, belediyeciliği keselerini doldurma yeri olarak gören, yapılmamış işleri yapılmış gibi göstererek milletin milyonlarına çökenlerin eline bırakamayız. Bu hükümetin bu karakuşi gidişine de bir dur demek için yerel seçimlerde milletimizle birlikte büyük bir zafer kazanacağız. Seçimleri kaybedeceğini anlayan iktidarın bizi bölmesine, %30'la %100'ü yönetmesine izin vermeyeceğiz. Tüm büyük şehirleri kazanacağız. İl, ilçe, belde belediyeleri dahil ülkemizin her karışını milletimizi rahat ettiren, feraha kavuşturan sosyal demokrat belediyecilikle tanıştıracağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
ATV'nin sorusu şöyle. Özgür Özel fiili olarak grup başkanlığına devam etmeyeceğini söyledi. Resmen bırakmamasının gerekçesi olarak grupta başka bir tartışma çıkmasını istemediğini de ifade etti. Sizin bu konuda bir yorumunuz, bir değerlendirmeniz olacak mı?
Özgür Bey grup başkanlığını fiilen bıraktığını açıklamış. Kırmızı plakalı arabaya da veda ettiğini söylemiş. Hayırlı olsun. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.